Oo, yakışıklı olmuş kardeşim benim.
Ya.
Maşallah.
Ya Fulya rol yapma, katilsin ya.
Bak yaklaşma, yaklaşma. Keserim.
Gel, nasıl kesiyorsun? Ya buraya.
Böyle kesiyorum. Tuğkan'ı ben kestim.
Konuşamadan öldürdüm.
Ben kestim ben.
İşte.
Ya Tuğkan.
Tuğkan.
Ben sen üstüme gelince korktum.
Ben bilmem.
Ben korktum. Şurada görevim varmış.
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Her korkan bunu mu yapar yani?
Ama şimdi sen dedin ki rol yapma rol yapma.
Ne öldürme.
Yok yok öldürmem. Şu görevimi var. Lan! Tuğkan!
Evet.
Allah Allah.
Ben...
Fulya ne oldu ya?
Ne oldu ya?
Ne oldu Fulya ya?
Vallahi arkadaşlar en...
Arkadaşlar ben kısa değilim. Şimdi Ufkun 1.89 boyunda. Çaycı 2 metre. Sikeri 1.80, ben de 1.70'im. Yoksa şey diyeyim, kısa değilim ben.
Tabii efendim.
Bir şey söyleyeceğim. Çaycı biskolata reklamlarındakiler gibi değil mi?
Tell me, what can I do? I just wanna taste of you.
Kısa neyi kesiyor? Adama biskolata dedik, sünnetçi oldu.
Ev nerede lan?
Şeyde misin lan?
Ya ben oraya koşmuş gitmişim ya.
Yükçü olayındaki yerde misin sen?
Evet.
Ebesin ama sen nasıl gittin oraya?
Ben yürüyerek geldim buraya ya. Saruhan burada mı diye bakayım da.
Sen
Oğlum bak normal hayatta şurada yürüdüğüm kadar yürüsem tığ gibi olurum yemin ederim ya.
gibi Vallahi tığ gibi
Vallahi tığ gibi olurdum ya.
Şimdi de şiş gibisin işte abla, öyle düşün.
Oğlum kadının kilosu makbul derler. Ben dedim şu an.
Bence kadının veya erkeğin, insanın nasıl mutluysa öylesi makbuldür. Kilolusu veya tığ gibi olan.
Öldüm amına koyayım.
Ne bileyim, gidelim açalım.
Ha ölüyoruz galiba. Sahne çarpıyor sandım.
Ya abla bir şeye çarpar mıyım ben, kendine gel ya. Abla bir şeye çarpar mıyım ben, kendine gel ya.
Ne oldu lan?
Yazık ya. Adet artık bugünü. Gel buraya. Gel buraya. Bu artık tünel sayılmaz, önüme çıktın. Seni ilk astığım yerde öldüreceğim.
Kürdandan kolları var, tutamaz o, kırılırım. Kürdandan kolları var, düşersem of kırılırım. Korkarım düşüyorum bu defa. Korkarım düşüyorum bu defa. Kürdandan kolları var, tutamaz o, kırılırım. Kürdandan kolları var, düşersem of kırılırım.